Şimdi Güzelçamlı'dayız. Su çok sıcak. Bir kere su çok sıcak. Didim'de de Bodrum'da da dün öbür gün oralardaydık. Daha soğuk. Didim özellikle bayağı bir alışması zor. Eylül ayı için söylüyorum tabii. Şöyle palmiye ağaçları. Buralar hep tatil siteleri, oteller dolmuş. Ee, Kuşadası'nda yirmi kilometre var değil mi? Daha fazla var.
yirmi iki kilometre falan.
yirmi iki kilometre minibüsler elli üç lira alıyor. elli üç liraya bir yarım saatte sürüyor tabii. Kendi aracınız daha hızlı gelebilirsiniz. O ayrı bir konu. Özellikle rüzgar enerjisi dikkatimi çekiyor. Çünkü çok rüzgar var Kuşadası'nda. Sıcağa rağmen. Orada rüzgar türbinlerini de hemen yerleştirmişler. Orada var. Benim dikkatimi çekti zaten rüzgar. Rüzgar alan da bir yer. Ama şimdi güzel koylar var ama şöyle harika koylar var. Özellikle bir resim de buradan alırsak.
Ötekisi resim çekme yeri.